Evet, burası Kemalpaşa Ören Mezarlığı. Bakın yan tarafta mezarlık var. Burası mezarlığın yanındaki çöplük. Defalarca haber yaptık. Ancak Kemalpaşa Belediyesi bir çözüm bulamadı. Mezarlığa gelen vatandaşlarla görüştüğümüzde vatandaşlar diyor ki belediye başkanı buraya bir çözüm bulamıyorsa buraya bir tane güvenlik görevlisi diksin, onun parasını biz verelim derler. İşte durum bu. Burası mezarlık. Burası çöplük.